I'm the realest one that's repping. Oh my God, oh my God. If I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God.
Herkese yeni videodan selam arkadaşlar, ben karşınızda Deopie. Bugün arkadaşlar ee, bilgisayardan ee, o hani thumbnail'lar var ya, öyle yapıyorum falan. Şunlar mesela YouTube kanalımdaki thumbnail'ları nasıl yapıyorum arkadaşlar, onu göstereceğim. Ben hiçbir şekilde e, thumbnail satın almıyorum arkadaşlar. <clears throat> Tasarımcın kim diye soranlar da vardı. Kendim diyorum zaten tasarımcımı. Ee, eskiden sadece bir kişiye satıyordum sanırım. Berk G T'ye satıyordum arkadaşlar tasarımlarımı. Ee, Berk G T'de zaten e, anlaşmamızı bozduğu için, <clears throat> sözünde durmadığı için onu da iptal ettik. Şimdi arkadaşlar bugün nasıl thumbnail yapacaksınız onu göstereceğim. Ee, bugünkü yapacağım thumbnail bu videonun da thumbnail olacak. Ee, bu videoyu izledikten sonra arkadaşlar şöyle şeyler yapabileceksiniz. Son videom mesela bu. Bu, bu, bu tarz şeyler yapabileceksiniz arkadaşlar bilgisayarda. Ee, şimdi ben e, montaj olarak e, Photoshop C S altı kullanıyorum arkadaşlar. Siz e, başka bir şeyler de kullanabilirsiniz. E, ne bileyim Pre, Premiere Pro ne? C, hani C S altı değil de başka şeyler de kullanabilirsiniz. Şu an aklıma gelmiyor. Ama ben Photoshop C S altı da göstereceğim. Bunu da internetten indirebilirsiniz zaten Photoshop C S altıyı. Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey, ben genellikle ilk başta şu arka planı, kendi hazırladığım arka planı yapıyorum arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim. Ee, burada bir sürü de bir şey varmış bu arada. Bu değil. Şurada Growtopia item var arkadaşlar. Burada ben bunları kategoriye ayır-, ayırdım. Tişörtler, şapkalar, P N G'lerim, petler, kanatlar. G T A beş neymiş? Ha, G T A beş Berk tasarımları. Diğer de bu, bu, bu tarz şeyler var. Ee, bunlar var. Ben bunları e, şöyle arkadaşlar verebileceğimi <laughs> düşünmüyorum. Ee, bunu da nasıl yapacaksınız o yüzden öyle göstereyim hemen size. Oyuna girdikten sonra arkadaşlar ee, herhangi bir Wither koyun boş bir dünyaya. O Wither'a slash render world yapın arkadaşlar. Şöyle atıyorum, bir dünyaya gidin arkadaşlar. Buraya slash e, V L koyun arkadaşlar. Buraya bir yere, istediğiniz bir yere V L koyun. Sonra slash render world yapın. Ee, sonra oranın S S'ini alıp Photoshop'unuzda o şekilde kullanabilirsiniz. Ee, şimdi ben e, hazır yaptığım P N G'ler var zaten. Onlardan kullanacağım arkadaşlar. Ee, şu şekilde. Heh, mesela bu. Ee, arkadaşlar bu şekilde Photoshop Yani benim bu yani. Ama ben şimdi bunu da yapmayacağım arkadaşlar. Şu şekilde yapacağım ben bunu. Ee, Photoshop'un S S'ini alıp Photoshop'u direkt koyacağım oraya. Ama Photoshop'u nasıl koyacağım? Neyse, böyle bir S S alalım arkadaşlar. Ben bu şekilde yapmak istiyorum bu videodaki thumbnail'i. Ee, bu arada bu S S programında, e, Lightshot yazarak internetten indirebilirsiniz. Böyle belli bir istediğiniz, seçtiğiniz kareyi arkadaşlar S S olarak alıyor. Onun dışındaki yerleri almıyor. Ee, onu da indirip kullanabilirsiniz. Şimdi ben bunu buraya hemen kaydedeyim. Tamam. Şimdi, e, açalım hemen onu. Nereye S S aldık? Buraya S S almadık mı? Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir S S aldık. Şimdi benim, e, bu şekilde şöyle hani sıfır, umarım doğru şekilde anlatıyorumdur diyeceğim de hani yanlış ne anlatabilirim onu da bir yandan düşünmüyorum değil. Tamam. Şu şekilde yaptık. Ee, şimdi ben P N G'lerimden, e, ben böyle P N G'ler yapıyorum arkadaşlar kendim için. P N G'lerimden şunu kullanayım mesela. Dur la, burası değil. Heh, yok burası da değil. Bir dakika, şunları sileyim çarpıya tıklayaraktan. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben kendimi buraya koymak istiyorum. E, bu P N G'yi de arkadaşlar kendiniz zaten oyundan S S alıp, e, onu yapabilirsiniz. Ama onu da, onun da dersini istiyorsanız arkadaşlar ben şimdi sadece hani pro şeysinizdir artık. Bunu, şunu falan yapmayı biliyorsunuzdur P N G olarak. E, ondan sonrasını anlatacağım. Ama siz bunu bilmiyorsanız daha detaylı bir şekilde hem yani direkt sıfırdan böyle, e, atıyorum kolu P N G yapmayı, şu oyundaki tipimizi P N G yapmayı, atıyorum bu S S'i aldığım program, e, bu şunları, şu toprakları, bu Wither'ı nasıl yaptığım falan, onların hepsini böyle toplu şekilde istiyorsanız, gerçekten öğrenmek istiyorsanız bu video otuz like'ı geçerse otuz like'ı geçtiği anda yaparım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar P N G'mizi koyduk buraya. Şöyle hemen kol da alalım bir tane. Hemen şu kolu alalım mesela. Hapşuracağım bu arada. Hapşuramadım. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi şu kolu alıp, e, buraya koyalım. <clears throat> Bu kolu arkadaşlar, aa bak onu da göstereyim. Ben elim, el alışkanlığı yapıyorum direkt. Arkadaşlar C T R L T'ye bastığınız zaman, e, böyle bir layer açılıyor. Bunu isterseniz böyle şey yapabiliyorsunuz. Shift'e basarak arkadaşlar düzgün şekilde yapabiliyorsunuz. Shift'e basmazsanız daha böyle oluyor. Böyle yamuk yamuk büyüyor yani.
E, C T R L Z'ye basarak da geriye alabiliyorsunuz, alabilirsiniz yapacağınız, yaptığınız şeyi eğer yanlış yaparsanız. C T R L Alt Z'ye basarsanız da çoklu silebilirsiniz arkadaşlar. Çoklu geriye alabilirsiniz, yani çoklu silebilirsiniz derken. Ee, şimdi şöyle C T R L T'ye bastıktan sonra bunu böyle yaptım. Bunu arkaya alacağım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz oyunda arkada mıydı, önde miydi? Bir dakika lan. C şuraya koyduk. Ben arkadaşlar bu hareketleri mouse'da da yapabilirsiniz ama ben genellikle ince ayar olsun diye e, mouse aman klavyedeki yön tuşlarını kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar C T R L J'ye basarak e, bunu ikiye ayır, ikiye ayırıyoruz dedim. Kopyalayıp yenisini tekrar koyuyoruz buraya. Bu şekilde bunu da hemen e, ince ayarla böyle koyduk. Bunu arkaya koysam nasıl? Oha, bu değil. Gel, şu şu. Tamam. Aynen bu. Bunu da arkadaşlar böyle e, şuradakiler layer'ınız oluyor. E, en alttaki bu. Yani en alttaki en altta gözükür. En üstteki en üstte gözükür. E, bunu da bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ben biraz arkadaşlar el alışkanlığı olduğu için bazı şeyleri söylemeden anlatıyor olabilirim. E, e, onu, onun için de dediğim gibi e, bu video otuz like gelirse her şeyi en detaylı şekilde anlatabilirim. E, bugünün içinde otuz like gelirse yarın videosu kanalda olur zaten. Şimdi bunları böyle yaptık arkadaşlar. C T R L'ye basarak bunların hepsini seçiyoruz. E, mavi olması gerekiyor. Bu şekilde hepsini toplu olarak büyütebiliyoruz. Ben şimdi şöyle minik bir bu büyütme yapacağım arkadaşlar. Heh. Şimdi arkadaşlar şurada T var. T tuşu var yani. T tuşuna basıp buradan e, herhangi şuraya bir yere tıklayın. E, şuradan fontunuzu seçebiliyorsunuz bu üstteki yerden. Üstteki yerden fontunuzu seçiyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz herhangi bir font. E, buradan bu, bu şekilde yazı yazabiliyorsunuz. Şimdi e, Photoshop e, Grow, ben şöyle hemen düşünmeden bir şeyler yazayım mesela. Growtopia yazdım şöyle. Growtopia. Hemen şöyle arkadaşlar dur onu da anlatayım. Ee, Growtopia yazdığımız layer var. Ona çift tıkladığımız zaman, ama ismine değil hemen yanındaki boşluğa tıkladığımız zaman arkadaşlar burada bir yer açılıyor. Buradan kontür dediğimiz şey, e, şey yan, yan layer'ları e, yapıyor. Ben buradan genellikle renk kaplama yapıyorum arkadaşlar. Renk kaplama e, beyaz yapıyorum, yeşil yapıyorum. Mesela Growtopia yeşili daha çok andırıyor. E, ondan sonra arkadaşlar gölgeye geliyorum. Gölgeden Ee, buradan opaklık dediğimiz arkadaşlar şey saydamlık, yani ne kadar net gözüksün. Ee, ben buradan boyutu da kısıyorum. Ee, burada kurcalayarak öğrenirsiniz zaten arkadaşlar. Ben e, şimdilik sadece thumbnail öğretiyorum. Eğer isterseniz Photoshop'un direkt tam halini öğretebilirim. Şuradan arkadaşlar uzaklığı yüzde ona getiriyorum. Ee, opaklığı da birazcık kısıyorum arkadaşlar. yüzde altmış üçe kadar, hatta yüzde elliye kadar kıstım. Gayet güzel oldu. Şimdi bundan bir e, T'ye basıp arkadaşlar bir tane daha yer getiriyoruz. Ee, Growtopia Photoshop Photoshop yazalım arkadaşlar buraya da. Hemen şöyle şuraya getirelim bunu da. Ee, bu arada ben yanlış bir şey mi yaptım? Yok. C T L T'yi göstermiştim zaten arkadaşlar. Şöyle C T L T ile büyütüp küçültebilirsiniz ama Shift'e basaraktan yaparsanız düz olarak, yani yamuk olmaz arkadaşlar. Yamuk e, büyütmezsiniz. Şöyle göstereyim. Growtopia Photoshop yazdık. Hop şöyle gösterdim. Ee, hatta arkadaşlar ben şu şekilde şunları biraz daha büyüteyim. Aynen şöyle biraz daha büyütüp bu tarafa daha getirirsem daha güzel olabilir. Şimdi Growtopia Photoshop yazdık arkadaşlar. Şu an gayet güzel oldu ama eksik bir şeyler var gibi hissettim. Şöyle hemen bakayım. Aslında eksik bir şey yok arkadaşlar ama siz hani karmaşıklık olmasın diye bir şeyler ekleyebilirsiniz. Mesela şunun gibi. Ee, bur-, bunu da arkadaşlar atıyorum bu yamuk ya. Ee, bu yamuksa arkadaşlar düzenleye geliyorsunuz. Buradan dönüştüre geliyorsunuz. Yatay çevir dediğimizde arkadaşlar tam tersi oranla e, de-, değişiyor yönü. Bu sayede yapabiliyorsunuz. Ben şu e, arkadaki düz yer yerine arkadaşlar daha güzel bir şey koymak istiyorum şimdi oraya. E, mesela ne koyalım? E, mesela beş T L çekiliş şeyini koyalım arkadaşlar arkaya. Şuradan hemen bunu aşağıya doğru çekiyorum. Bunların üstünde gözükmesin diye. Tamam. Şimdi bunu alıyorum. Küçültüyorum arkadaşlar. Şunun boyutuna ge- gelecek şekilde. Sanki Photoshop'ta onu değil de bunu koymuşuz gibi. Tamam. Kaplamamızı yaptık. Sanki şu an bunu yapıyormuşuz gibi. Tamam mı arkadaşlar? Ee, o zaman Growtopia Photoshop da kapanıyor o zaman.
Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu yapmış olduk. Şimdi şu Growtopia Photoshop'u aslında aynen şöyle birazcık daha ee, geriye alabiliriz. Daha belli olur böyle bu şekilde. Hatta birazcık tamam, hadi şöyle yaptık mı? Arkadaşlar şimdi e, bu, bu, bu videodaki Photoshop'umuz böyle oldu aslında. Şu, şu şekilde siz artık ayarlamasını yaparsanız. E, arkadaşlar ilk Photoshop'a girdiğinizde hiçbir zaman e, böyle her en iyisini yapamazsınız. Onu şimdiden söyleyeyim. E, ama pes ederseniz daha da hiçbir şey yapamazsınız. E, o yüzden hani böyle Photoshop'la ilgili şeyler öğrenirseniz daha güzel olur. Şu Photoshop, ben sinir oldum ben bu Photoshop'a mesela şu an. Heh. Şöyle kaydırırsam tamam mı? Şöyle yapsın. Ya ben buna çok takıldım. Şimdi şunu da böyle aldığımız zaman arkadaşlar bu güzel. Şimdi ben bir şey daha yapmak istiyorum. Bir şey daha eklemek istiyorum. Şu üçünü yine seçtim arkadaşlar. Kolları ve vücudu. Ee, sağ tıklayıp katmanları birleştir dedim. Ee, sonra buna girdim arkadaşlar. Gölge eklemek istiyorum çünkü ben birazcık da. Şöyle uzaklığı sıfırlayacağım. Aynen şöyle birazcık da gölge eklemek istiyorum. Ee, aynen bu şekilde güzel oldu. Ee, hatta şöyle şu şekilde de yapabiliriz bunu. Ee, katmanları rasterleştir diyerek arkadaşlar bunu sıfırlıyorsunuz. Yani sanki o hali tam haliymiş gibi. Bunu da katmanları rast-, rasterleştir dedim. Ee, bunlara da birazcık gölge ekleyeceğim ki aşağı hani daha belirgin olsun diye. Şu şekilde. Aynen. Bu şekilde birazcık daha belirgin oldu aşağısına göre. Şunları da böyle yaptıktan sonra şu uzaklıkları kısalım. Aynen böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, yazıları ön plana çıkardık. Ar- arkayı e, daha küçük yaptık. İsterseniz e, şey de yapabilirsiniz. Bu arkadaki yaptığım şeyleri, hatta şu ikisini birleştirelim mesela, aynı şey gibi olsun. Bunları arkadaşlar e, e, hemen göstereyim şuradan. Filtreden, bulanıklaştırdan e, Gauss bulanıklığı mesela şöyle birazcık daha bulanıklaştırırsanız arkadaşlar e, şey yapabilirsiniz. E, daha çok ön plana çıkarabilirsiniz arka yeri. Hatta yapalım. Yapalım. Bu videoda böyle olsun mesela. E, bu şekilde arkadaşlar Growtopia Photoshop'u yapmış olduk. Gördüğünüz gibi arka ve ön planı e, daha belirgin yapmış olduk. E, umarım e, hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu şekilde bir şey yaptık. E, daha kalitelisini isterseniz Minecraft halini mesela, Minecraft halini de yapabiliriz. E, Bu şekilde yapabilirsiniz yani. Hatta ben şuraya bir de P C yazayım ki bilgisayardan olduğu belli olsun. Şunu yanlışlıkla şey yaptım. Heh. Şöyle P C yazısına da, hatta P C yazısını şöyle yapalım. C T L'ye bastık. Şöyle birazcık yamuk yaptık arkadaşlar. C T L basılı tuttuğunuz zaman da böyle oluyor. Bunu da göstermiş oldum. Ee, şu şekilde. Tamam. P C'nin rengini, eğer arkadaşlar, e, anlatmadığım bir şey varsa, e, veya sizin istediğiniz şeyler yoksa bu videoda, mesela sizin öğrenmek istediğiniz şeyler yoksa yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. otuz like geldiğinde direkt sıfırdan her şey yapmasını göstereceğim. Ama video ne kadar sürer onu yapması onu bilemem. E, neyse arkadaşlar. E, beni izlediğiniz için to- çok teşekkür ederim. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Bay bay.